Hello. Bugün sizlerle birlikte manifamlar ve Blink'lerin kavgasını eleştireceğiz. Öncelikle şunu belirteyim, ben sadece kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Yani hepsi benim öznel fikrim. Kanalı büyütmek istiyorum. Abone olur musunuz? İ L K önce kavganın başladığı videoya bakalım.
Şunu eklemek istiyorum. Blackpink konserini izledim. Böyle bir şey yok. Yani anne bak, o kadar enerjiksizler ki.
Ben de izledim.
Çok kötü değil mi?
İzledim. Yani
Bir de bize bak.
Enerjiksiz.
enerjik.
Gördüğünüz üzere burada Suita kendi fikrini söylüyor ve Blackpink'e enerjiksiz deyip kendileriyle kıyaslıyor. Burada ne kadar kendi fikrini söylese de kendileriyle Blackpink'i karşılaştırması bence yanlış. Bu olaydan sonra Blink'ler de Suita'dan, hatta Manifest'ten soğudu ve Suita'ya diss attılar ki bence haklılar. Bazı manifamlar ise olayların büyüdüğünü görüp kız sadece ironi yapmıştı dedi. Hatta bazı manifamlar Blink'lerin adını kötüye çıkarmak için Manifest anti hesapları açıp Blink'lerin adıyla Suita'ya Next Sulli falan dediler. Sonra ise bir videodan sonra olaya Stay'ler de dahil oldu. Olaya Stay'ler de dahil olduktan sonra manifamlar boş durmayıp zaten alırız diye kavgaya armileri ve anime fanlarını da katınca olay iyice büyüdü. Bir süre sonra ise manifamlar Star Kids'ten Minho ve Manifest'ten Zoktay'ı saç renkleri aynı diye shipledi. Şimdi de Lydia ve Felix'i aynı şekilde shipliyorlar. Bence bu ship olayları gerçekten iğrenç. Minho ve Felix'in Zoktay ve Lydia'dan haberleri bile yok. Bu arada Manifest verdikleri on sekiz artı konserde uygunsuz hareketlerden dolayı haberlere çıkmış. Neticeye gelecek olursak bence manifamlar gerçekten abarttı. Sadece Blink ve Manifam kavgası iken kavgaya Stay, Army ve anime fanlarını da katıp üstü üstüne S K Z'deki üyeleri Manifest üyeleriyle shiplediler. Neyse ballarım, bu video bu kadardı. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bye S S S.